Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti sizlerin üzerine olsun. Ne güzel düşündünüz. Ne, ne güzel karar verdiniz. Buradaki yetim kardeşlerimizi, mazlum kardeşlerimizi sevindirerek onların da artık temiz suyu, onların da artık güzel, berrak bir suları var. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim bu düşüncenizi kabul eylesin inşallah. Bakın, üstlerine başlarına bakın. Üzerlerinde giyecekleri elbiseleri düzgün değil. Ayaklarındaki ayakkabıları güzel değil. Bakın, yaşadıkları yere bakın. Ne güzel düşündünüz. Artık bu kardeşlerimiz de güzel, temiz, berrak sulara ulaşacaklar inşallah. Rabbim sizleri ni'mel abd, ne güzel kul dediği kullarından yazsın. Radiyallahu anhum ve radu anh. Ben onlardan razıyım, onlar da benden razıdır demiş olduğu kullarından yazsın inşallah. Rabbim sizlere evlat acısı göstermesin, evlat imtihanı göstermesin inşallah. Şimdi inşallah bu kuyumuzun açılışına sebep olan abilerimiz, ablalarımızın isimlerini göstereceğiz. Biz bu kuyunun açılmasına sebep olan abilerimizin, ablalarımızın isimlerini bu tabelaya yazdık. Rabbim de onları cennetlikler listesine yazsın inşallah. Rabbim razı olsun, Rabbim kabul eylesin. Ve Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin inşallah. <clears throat> Rabbim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Rabbim <clears throat> gelmiş geçmiş bütün günahlarınızı affı mağfiret eylesin inşallah. İnşallah kuyumuzun açılışını yapacağız inşallah. Hava çok sıcak. Gerçekten sıcakta durulmuyor. Bu kardeşlerimizi daha fazla bekletmeyelim. Ahi pompa. Maşallah maşallah ne güzel. Temiz, berrak su. Rabbim razı olsun. Rabbim bu kuyunun açılışına sebep olan abilerimizden, ablalarımızdan razı olsun. Rabbim merhumları cennet bahçelerinden bir bahçe nasip eylesin inşallah. Rabbim razı olsun. Rabbim kabul eylesin inşallah.
Derviş Derneği, Halis Gönüllerin Hayır Yolu.